Merhaba sevgili arkadaşlar. İkinci ve üçüncü dereceden denklemleri inceleyeceğiz. Öncelikle ikinci dereceden denklemlere bakalım. A sıfırdan farklı ve A B C birer reel sayı olmak üzere ax kare artı bx artı c eşit sıfır biçimindeki eşitliklere ikinci dereceden bir bilinmeyenli denklem denir. X'in üssü en fazla iki olduğu için ikinci dereceden bir denklemdir ve sadece x bilinmediği için bir bilinmeyenli denklemdir. Eğer varsa bu denklemi sağlayan x reel sayılarına denklemin kökleri denir. Şöyle bir örnek vereyim. X eşit bir denklemin kökü ise bu denklemde x yerine bir koyacak olursak eğer x eşit bir için denklemi sağlayacağından a artı b artı c sıfır olur. Yani kök demek x yerine yazdığımızda sağlar anlamı taşır. Eğer köklerin oluşturduğu kümeyi yazacak olursak bu kümeye de denklemin çözüm kümesi adı verilir. Buradaki A, B, C sayıları da denklemin katsayılarıdır. M eksi üç x küp artı iki çarpı x üzeri n eksi iki artı x eksi dört eşittir sıfır denklemi ikinci dereceden bir denklem olduğuna göre m artı n kaçtır? Bu denklem ikinci derecedense x'lerin üssü en fazla iki olmalıdır. Dolayısıyla buradaki x küpün gitmesi lazım. Katsayısını sıfır yaparsak x küpten kurtuluruz. Tabi katsayısı sıfır ise yani m eksi üç sıfır eşitse buradan m'yi üç olarak buluruz. İkinci olarak baktığımız zaman iki çarpı x üzeri n eksi iki artı x eksi dört eşittir sıfır ifadesi kaldı. İkinci dereceden olabilmesi için n eksi ikinin ne olması lazım? iki olması lazım. N eksi iki eğer iki eşitse eksi iki eşitliğin sağ tarafına artık attık. Artı olarak geçti. iki artı ikiden n de dört olarak bulunur. Bizim aradığımız m artı n ifadesi üç artı dörtten yedi olarak bulunur. Cevap C seçeneğidir. İkinci dereceden denklemin çözüm kümesinin bulunuşu. Öncelikle çarpanları ayırma yöntemi. Herhangi bir ikinci dereceden denklemi sıfıra eşitlediğimizde bu ifadeyi çarpanlarına ayırabiliyorsak her bir çarpan sıfıra eşitlenerek çözüm yapılır. Şöyle ki üç x kare eksi on iki x eşit sıfır denklemin çözüm kümesi hangisidir? Burada çarpanları ayıracak olursak üç ve on iki var. Bunların E B O B'u, yani bunların en büyük Bunları bölen en büyük sayı üç olduğu için üç parantezini aldık. X'ler ortak, üssü küçük. X üzeri bir olduğu için üç x parantezini aldık. Her bir terimi üç x'e böldüğümüzde buradan x gelir. Buradan üç x'e böldüğümüzde eksi dört gelir. Biraz önce de dediğimiz gibi çarpanlarına ayırdıktan sonra her bir çarpanı sıfıra eşitleriz. Yani üç x sıfırdır veya diğer çarpan olan x eksi dört sıfırdır. Buradan üç x sıfır ise x sıfırdır. X eksi dört sıfır ise x dörttür. Dolayısıyla çözüm kümesini oluşturan elemanlar sıfır ve dört olup cevap E seçeneğidir. Bir başka çözüm yolu da şu olabilir sevgili arkadaşlar. üç x kare eksi on iki x eşit sıfır ifadesinde eksi on iki x'i eşitliğin sağ tarafına attığımızda on iki x olarak geçti. Burada eşitliğin aynı hizasındaki x sayıları sadeleşir. Ama bu sadeleştirmeyi yaparken kök kaybı olmasın diye sadeleştirdiğimiz x'i neye eşitlemek zorundayız? Sıfıra. Yani bu tarz bir sadeleştirme yapıldığında sadeleştirilen ifade sıfıra eşitlenirse kök kaybı olmamış olur. Buradan üç x on iki oldu. Her iki tarafı üçe böldüğümüzde x'i dört olarak buluruz. Gene çözüm kümesi sıfıra dörttür. Ax artı b çarpı x eksi a eşittir ax artı b. Denkleminin köklerinden biri aşağıdakilerden hangisidir? Burada ax artı b'ler ortak, arada çarpı var ve de eşitliğin aynı hizasında olduğu için ax artı b'leri sadeleştirebiliriz. Ama az önce de anlattığımız gibi kök kaybı olmaması için sadeleştirdiğimiz ifadeyi sıfıra eşitleriz. Yani ax artı b sıfırdır. Artı b eşitliğin sağ tarafına attığımızda eksi b ve buradan x her iki tarafı a'ya böldüğümüzde eksi b bölü a olarak bulunur. Yani seçeneklere baktığımızda cevap a'dır. Ayrıca şunu söylemek lazım. Sadeleştirme işlemi yaptığımızda burada bir kaldı. X eksi a'yı bire eşitlersek diğer kökü de eksi a'ya karşı attığımızda artı a olarak geçti. A artı bir olarak bulunur. Tabi bize aşağıdakilerden hangisi dediği için seçeneklerde bulunanı işaretliyoruz. X kare eksi x eksi yirmi eşittir sıfır denkleminin çözüm kümesi hangisidir? Öncelikle bu ifade çarpanlarına ayrılıyorsa ayıralım. Eksi yirminin çarpanları eksi beş ve dörttür. Çarptığımızda eksi yirmiyi verir. Topladığımızda ise x'in katsayısı olan eksi biri vereceği için çarpanlarına x eksi beş, x artı dört biçiminde ayrılmış olur.
Dolayısıyla her bir çarpanı sıfır eşitleriz buradan. X eksi beş sıfırdır veya x artı dört sıfırdır. X eksi beş sıfır ise x beş olarak bulunur. X artı dört sıfır ise x eksi dörttür. Dolayısıyla çözüm kümesinde eksi dört ve de beş sayıları olmalıdır. Cevabımız D seçeneğidir. M eksi iki x kare eksi altı eksi mx eksi m artı bir eşittir sıfır. Denkleminin bir kökü x eşit eksi bir olduğuna göre diğer kökü kaçtır? Konunun girişinde kök demek x yerine yazdığımızda sağlar demektir demiştik. Dolayısıyla x yerine eksi bir yazdığımızda eksi birin parantez karesi bir. bir ile m eksi iki çarptığımızda m eksi iki oldu. X yerine eksi bir yazdığımızda parantezin önünde de eksi olduğu için eksi ile eksinin çarpımı artı, yani parantezin içi aynen çıkar altı eksi m olarak. Burada eksi parantez alındığı için eksi dağıtacak olursak eksi m eksi bir eşittir sıfır oldu. Buradan m'ler sadeleşti. Eksi m'yi eşitliğin sağ tarafına attığında artı m olarak geçti. Sol taraf ise eksi iki artı altı dört. dört eksi bir üç olarak bulunur. Yani m üçtür. Bu üç değerini denklemde yerine yazdığımızda m üç için üç eksi iki bir x kare. M eşit üç için altı eksi üç üç. Önde eksi olduğu için eksi üç x. M eşit üç için üç artı bir dört. Önde de eksi var. Eksi dört eşit sıfır oldu. Bu ifade çarpanlarına eksi dört artı bir yazacak olursak eksi dördün çarpanlarına toplamları x'in katsayısı olan eksi üçü vereceğinden x eksi dört x artı bir biçiminde çarpanlarına ayrılmış olur. Dolayısıyla x eksi dört sıfırdır veya x artı bir sıfırdır. Zaten bir kökü eksi birdi. Diğerine bakacak olursak x eksi dört sıfır ise x eşit dört diğer köküdür. Cevap D seçeneğidir. altı x kare artı x eksi on beş eşittir sıfır. Denkleminin çözüm kümesi hangisidir? Öncelikle altı x kare artı x eksi on beşi çarpanlarına ayırmaya çalışalım. altı x karenin çarpanları üç x ve de iki x'tir. üç x ile iki x'in çarpımı altı x kareyi verir. Eksi on beşin çarpanlarını da beş ve de eksi üç alacak olursak çapraz çarptığımızda eksi dokuz x, çapraz çarptığımızda on x ve de bunların toplamı on x eksi dokuz x x'i vereceği için çarpanlarına yan yana yazarak üç x artı beş çarpı iki x eksi üç biçiminde ayrılmış olur. Tabi her bir çarpan sıfır eşittir. İfade sıfır eşit olduğu için. Yani üç x artı beş sıfır veya iki x eksi üç sıfırdır anlamına gelir. üç x artı beş sıfır ise artı beşi eşitliğin sağ tarafına attık. Eksi beş ve her iki tarafı üçe böldüğümüzde eksi beş bölü üç bulundu. iki x eksi üç sıfır ise eksi üçü eşitliğin sağ tarafına attık üç. Her iki tarafı ikiye böldük üç bölü iki. Yani çözüm kümesinde eksi beş bölü üç ve üç bölü iki sayıları var. Dolayısıyla cevabımız A seçeneği olacaktır. X küp artı iki x kare eksi mx eksi dört eşit sıfır denkleminin bir kökü iki olduğuna göre m kaçtır? iki bu denklemin kökü ise x yerine iki yazdığımızda denklemi sağlar. X iki için ikinin kübü sekiz artı ikinin karesi dört, iki ile çarptığımızda sekiz, eksi m çarpı iki eksi iki m eksi dört eşittir sıfır oldu. Eksi iki m'yi eşitin sağ tarafına attığımızda artı iki m. Sol taraftaki sayıların toplamı sekiz sekizde on altı, on altı eksi dört on iki ve son olarak her iki tarafı ikiye böldüğümüzde on iki bölü ikiden m'yi altı olarak buluruz. Cevap A seçeneğidir. iki x kare eksi üç x eksi beş eşit sıfır denkleminin çözüm kümesi hangisidir? Öncelikle iki x kare eksi üç x eksi beşi çarpanlarına ayırmaya çalışalım. iki x'in iki x karenin çarpanları iki x ve x'tir. Eksi beşin çarpanları da eksi beş ve de artı birdir. Bu ifadeleri çapraz çarptığımızda x çarpı eksi beş eksi beş x, iki x çarpı bir artı iki x. Bu ifadelerin toplamları eksi üç x'i verdiği için çarpanlarına yan yana yazarak iki x eksi beş ve de buraya da yan yana yazdığımızda x artı bir olarak ayrılmış olur.
Dolayısıyla her bir çarpanı sıfıra eşitleyecek olursak iki x eksi beş sıfırdır. Veya diğer çarpan olan x artı bir sıfıra eşittir. iki x eksi beş sıfır ise eksi beşi karşı attık artı beş. Her iki tarafı ikiye böldüğümüzde beş bölü iki. Artı biri karşı attığımızda eksi bir. Dolayısıyla çözüm kümesi eksi bir beş bölü iki olacaktır. Cevabımız C seçeneği. dört x kare eksi on iki x artı dokuz eşit sıfır denkleminin çözüm kümesi hangisidir? dört x kare iki x'in parantez karesi artı dokuz ise artı eksi üçün parantez karesi. Ama ortadaki işaret eksi olduğu için eksi üçün karesi olarak düşünülürse birinci ile ikincinin çarpımı eksi altı x iki katı eksi on iki x de burada var. Yani şunu söylemek istiyorum. Bu ifade birincinin karesi, birinci ile ikincinin çarpımının iki katı ve ikincinin karesine oluştuğu için iki x eksi üçün parantez karesi anlamına gelir. Buradan iki x eksi üçün karesi sıfır ise iki x eksi üç çarpı iki x eksi üç biçiminde yazacak olursak her bir çarpan sıfır eşittir. Tabi biz bir tanesini yazalım. İkisi de aynısı olduğu için iki x eksi üç sıfır. Buradan x kökü eksi üçü karşıya attık. üç. Her tarafı ikiye böldüğümüzde üç bölü iki olarak bulunur. Diğer kök de üç bölü ikidir. Dolayısıyla eşit iki kökü vardır. Parantez kareden dolayı. Bu kök de üç bölü ikidir. Denklemin iki kökü vardır. Ama çözüm kümesinde sadece üç bölü ikiyi yazarız. Cevap E seçeneğidir. Neden sadece üç bölü iki yazdık? Çünkü aynı ifadeler kümelerde bir kez yazılır. Ama baktığımız zaman bu denklemin kaç kökü vardır? Sağlayan eşit iki kökü vardır. M eksi iki x kare eksi iki m artı üç x artı on iki eşittir sıfır denkleminin bir kökü dört olduğuna göre diğer kökü kaçtır? Bir kökü dört ise x yerine dört yazdığımızda denklemi sağlar. X eşit dört için dördün karesi on altı. on altı çarpı m eksi iki. X yerine dört yazdığımızda önünde de eksi var. Eksi dört çarpı iki m artı üç ve buradan artı on iki eşit sıfır oldu.
Parantezi açtığımızda on altı ile m'yi çarptık, on altı m. on altı çarpı eksi iki eksi otuz iki. Eksi dört çarpı iki m eksi sekiz m eksi dört çarpı üç eksi on iki artı on iki eşittir sıfır oldu. Burada on ikiler birbirini götürür. on altı m eksi sekiz m sekiz m eksi otuz iki eşitin sağ tarafına attığımızda artı otuz iki oldu. Ve her iki tarafı sekize böldüğümüzde otuz iki bölü sekizden m dört olarak bulunur. Diğer kökü bulmak için m yerine dördü yazalım. dört eksi iki iki x kare. M yerine dört yazdığımızda iki çarpı dört sekiz. sekiz artı üç on bir. Önünde eksi var. Eksi on bir x oldu. Artı on iki eşittir sıfır. iki x karenin çarpanlarını iki x x artı on iki ise eksi dört eksi üç biçiminde çarpanlara ayırırsak çapraz çarptığımızda iki x çarpı eksi dört eksi sekiz x, burayı çapraz çarptığımızda x çarpı eksi üç eksi üç x, bu ifadelerin toplamı eksi on bir x olup sağladığından denklemi yan yana yazacak olursak iki x eksi üç çarpı x eksi dört biçiminde çarpanlarına ayrılmış olur ve bu ifade sıfıra eşitse iki x eksi üç sıfırdır veya x eksi dört sıfırdır. Tabi x eşit dört kökü belli zaten, biz diğer kökü arıyoruz. Eksi üçü karşı attığımızda üç, her iki tarafı ikiye böldüğümüzde diğer kökü üç bölü iki olarak buluruz. Cevap D seçeneğidir. X küp eksi iki x kare eksi dokuz x artı on sekiz eşit sıfır denkleminin çözüm kümesi aşağıdakilerden hangisidir? Öncelikle üçüncü dereceden bu denklemi çarpanlarına ayırmaya çalışalım. X küp ve de eksi iki x kare var. Burada x'ler ortak, üssü küçük. Yani x kare parantezini alacak olursak x kare parantezinde her bir terimi x kare bölüyoruz. X küp bölü x kare x. Eksi iki x kare bölü x kare eksi iki oldu. Geride kalan eksi dokuz x artı on sekiz ifadesinde eksi dokuz parantezine alabilir. Alınabilir, affedersiniz. Eksi dokuz parantezine aldığımızda eksi dokuz x'i eksi dokuza böldüğümüzde artı x artı on sekizi eksi dokuza böldüğümüzde eksi iki oldu. Bu da sıfır eşit. X eksi ikiler ortak. X eksi iki parantezine alınacak olursak x eksi iki parantezinde her bir terimi x eksi ikiye bölüyoruz. Buradan x kare geldi.
Buradaki terimi x eksi ikiye böldüğümüzde eksi dokuz geldi buraya. O da sıfıra eşit. Dolayısıyla x eksi iki, x kare eksi dokuz da iki kare farkından x'in karesi eksi üçün karesinden x eksi üç, x artı üç biçimde çarpanlarına ayrıldı. Bu ifadeler sıfıra eşit. X eksi ikiyi sıfır yapan değer iki, x eksi üçü sıfır yapan değer üç, x artı üçü sıfır yapan değer eksi üç olduğu için çözüm kümesi eksi üç, iki ve de üçten oluşur. Yani cevap A seçeneğidir. iki bölü x eksi bir artı üç bölü x artı bir eşittir bir denkleminin bir kökü ax kare eksi üç x eksi beş eşit sıfır denkleminin bir köküne eşit olduğuna göre a nedir? Öncelikle çözülebilir bir bilinmeyenle şu denklemi çözelim. Paylarını eşitlediğimizde x eksi biri x artı bir ile x artı bir de x eksi bir ile paylarını eşitleyecek olursak eğer iki çarpı x artı bir. iki ile x'i çarptık iki x. iki ile biri çarptığımızda artı iki. Artı üç ile x eksi biri çarpacak olursak üç çarpı x üç x. üç çarpı eksi bir eksi üç oldu. Payda ise x eksi bir çarpı x artı bir. Yani x'in karesi eksi birin karesi bir. iki kare farkına x kare eksi bir oldu. Bu ifade de bire eşit. Buradan içler dışlar çarpımı yapacak olursak öncelikle şu pay kısmını hesaplayalım. iki x artı üç x beş x artı iki eksi üç eksi bir oldu. bir ile x kare eksi biri çarptığımızda gene x kare eksi bir olup buradan eksi birler birbirlerini götürür. beş x'i eşitin sağ tarafına atarsak eksi beş x olarak geçer. X kare eksi beş x de sıfır eşit. Burada x parantezinde x eksi beş eşit sıfır olup her bir çarpanı sıfır eşitleyecek olursak x sıfırdır. Veya x eksi beşi sıfır eşitlediğimizde eksi beş eşitin sağ tarafına artı beş olarak geçip x beş olur. Şimdi x eşit sıfır ortak kök, hem bu denklemin kökü hem de bu denklemin kökü olursa x yerine sıfır yazdığımızda a'yı bulamayız. Dolayısıyla x yerine sıfır yazmayalım. Ortak kök beş olsun. X yerine beş yazdığımızda ikinci denklemde beşin karesi yirmi beş. A ile çarptık yirmi beş a.
Eksi üç ile beşi çarptığımızda eksi on beş. X yerine beş yazıyoruz. Eksi üç çarpı beş eksi on beş. Eksi beş daha eksi yirmi. Bu ifade de sıfır eşit. Buradan yirmi beş a eşittir. Eksi yirmiyi eşitliğin sağ tarafına attığımızda artı yirmi. Ve a buradan her iki tarafı yirmi beşe bölecek olursak yirmi bölü yirmi beş olur. Ve beş ile sadeleştirirsek yirmi beşe böldük dört. yirmi beşi beşe böldük beş. A'yı dört bölü beş buluruz. Cevap A seçeneğidir. X artı kök x eksi altı eşittir sıfır denkleminin köklerinin toplamı kaçtır? Öncelikle rahat çarpanlara ayırmak için kök x t olsun diyelim. Buradan x kök x'in karesi x olduğu için t kare olur. Ve ifade t kare artı t eksi altı eşittir sıfır biçimine geldi. Eksi altının çarpanları üç ve eksi iki. Topladığımız zaman t'nin katsayısı olan biri verir. Dolayısıyla t artı üç t eksi iki biçiminde çarpanlarını ayırmış olur. Her bir çarpanı sıfıra eşitleyecek olursak t artı üç sıfır ise üç eşitliğin sağ tarafına eksi üç olarak geçer. T eksi üç veya t eksi iki sıfır eşitlediğimizde eşitliğin sağ tarafına artı iki olarak geçti. T iki oldu. T dediğimiz kök x'ti. Kök x ya eksi üçe eşittir ya da kök x ikiye eşittir. Kök derecesi çift iken biliyorsunuz burada yazılmadığı zaman ikidir derecesi kökün. Kök derecesi çiftken eksi bir sayıya eşit olamaz. Dolayısıyla kök x eksi üç olamaz. Kök x iki ise de her iki tarafın karesini aldığımızda x ikinin karesinden dört yapar. Dolayısıyla tek kökü vardır. Bu da dörttür. Kökler toplamı da dörttür. Cevap D seçeneğidir. Ax eksi b çarpı bx artı a çarpı cx eksi altı eşittir sıfır. Denkleminin köklerinin çarpımı iki olduğuna göre c kaçtır? Öncelikle bize hazır çarpanlara ayrılmış bir ifade verilmiş. Eğer bunların çarpımı sıfır ise her bir çarpan sıfır eşittir. Ax eksi b sıfıra eşitse eksi b eşitliğin sağ tarafına artı b olarak geçti. Ve her iki tarafı a'ya böldüğümüzde ilk kökü b bölü a olarak buluruz. Bx artı a'yı sıfıra eşitlediğimizde Artı a eşitliğin sağ tarafına eksi a olarak geçer. Ve de her iki tarafı b'ye böldüğümüzde ikinci kökü eksi a bölü b olarak buluruz. Cx eksi altı sıfır eğer eşitliğin sağ tarafına eksi altıyı attığımızda artı altı olarak geçti. Her iki tarafı c'ye böldüğümüzde x altı bölü c olur. Yani üçüncü kökümüz. Kökler çarpımı x bir çarpı x iki çarpı x üç. Eğer iki ise x bir yerine yazalım b bölü a çarpı eksi a bölü b çarpı altı bölü c eşittir iki olur. Buradan b'ler birbirine götürür. A'lar da götürür. Arada çarpı olduğu için. Pay kısmında eksi bir çarpı altı yani eksi altı kaldı. Payda kısmında ise sadece c kaldı. Eksi altı bölü c eşittir iki. Buradan eşitliğin aynı hizasında olduğu için eksi altı ve iki. Her ikisini ikiye bölerek sadeleştirdiğimizde eksi üç bölü c bir olup içler dışlar çarpımı yaptığımızda c'yi eksi üç olarak buluruz. Cevap D seçeneğidir. Eksi x kare artı eksi m bölü iki eksi iki parantez çarpı x eksi üç eşit sıfır, iki x kare artı m artı bir x eksi altı eşit sıfır denklemlerinin birer kökü ortak olduğuna göre m değeri nedir? Bu ortak kök mesela a olsun. Kök demek x yerine yazdığımızda sağlar anlamına geleceği için x yerine a yazalım her iki denklemde de. Birinci denklemde x yerine a yazdığımızda eksi a'nın karesi. Yukarıya yazalım, rahat işlem yapalım. Artı parantezin içine aynen yazıyoruz. Eksi m bölü iki eksi iki çarpı x yerine a yazdık. Burası a oldu. Eksi üç eşittir sıfır. İkinci denklem kökü de a olacağı için bunu da yerine yazalım. iki çarpı a kare artı parantez m artı bir çarpı a eksi altı eşittir sıfır. Burada ilk denklemi iki ile çarpacak olursak eğer taraf tarafa topladığımızda a kareler gidebilir. iki ile çarptık her bir terimi. Eksi a kare çarpı iki eksi iki a kare. Buradaki ikiyi de parantezin içiyle çarpalım. Eksi m bölü iki iki ile çarptığımızda ikiler gitti. Eksi m kalır.
iki ile eksi iki çarptığımızda eksi dört olur. Çarpı A. iki çarpı eksi üç eksi altı, o da sıfır eşit. İkinci ifadeyi de aynen yazalım. iki a kare artı m artı bir çarpı a eksi altı sıfır eşit oldu. Bu iki ifadeyi taraf tarafa topladığımızda eksi iki a kare artı iki a kare birbirini götürdü. Burada a'lar ortak. A parantezini alacak olursak birinci ifadeden eksi m eksi dört, ikinci ifadeden artı m artı bir gelir. Eksi altı ile eksi altıyı topladığımızda eksi on iki ve eşitliğin sağ tarafı zaten toplamları sıfır oldu. Buradan m'ler birbirini götürdü. Eksi dört artı bir eksi üç çarpı a. Eksi on iki eşitliğin sağ tarafına attığımızda artı on iki ve her iki tarafı eksi üçe böldüğümüzde on iki bölü eksi üçten a'yı eksi dört olarak buluruz. A yani eksi dört her iki denklemin ortak kökü olup bunlardan herhangi birinde yerine yazdığımızda x yerine eksi dördü m'yi bulabiliriz. İkinci ifadede x yerine eksi dört yazalım. Eksi dördün parantez karesi on altı. iki ile çarptık otuz iki. Eksi dördü parantezin içine dağıtacak olursak eksi dört çarpı m eksi dört m eksi dört çarpı bir eksi dört eksi altı sıfıra eşit oldu. Eksi dört m'yi eşitliğin sağ tarafına attığımızda dört m olarak geçti. otuz iki eksi dört yirmi sekiz, yirmi sekiz eksi altı ise yirmi iki olup buradan her iki tarafı dörde böldüğümüzde m'yi yirmi iki bölü dört buluruz. Ve iki ile sadeleştirdiğimizde yirmi ikiyi ikiye böldük on bir, dördü ikiye böldük iki oldu. Yani on bir bölü ikidir m. Cevap B seçeneğidir.